Bu dipte, bu dağdaki su daha temiz de olur.
Ve daha
O
Başkanım o derenin içinde aslında eski bir kuyu var da kullanılmıyor herhalde.
üç kuyularımızı bu bölgede başlıyoruz hemen hızlı bir şekilde. Aldığımız kararlar bunlar.
İş makineleri bu sondaj yeri hazırlamaya geliyor ya Ali Bey. Hemen direkt o arada drenajı da başlatalım.
Yer testini yaptık artık.
Programı öyle yaptım.
Epey su var.
O böyle bu şekilde var ya.
Evet.
Yukarıdan girmesi
Böyle
Tırmık modeli yapacaksın ha?
gerekiyor.
Tırmık modeli.
bir yerde toplayıp
Buradan ta dipten, derenin dibinden alıp gelmek lazım.
tabii başkanım derenin dibinde böyle
Peki Adil Bey, Karadağ'da yapacağım sondajlardan birinin yerine son drenaj yapsak?
diyor ya hem bir yerden hazire var hem de diyorsun ki şöyle var.
Ona bir şey yapalım. Hazır kuyuysa bunu biraz mermerle yukarı çekip yukarı yapalım.
İçinde biraz havza açıldı.
Yapalım abi. Tabii.
Çünkü çıkıp ihale.
Çıkarsana onu. Merak ediyorum.
Sanırım 170 falan diyorlardı ama.
170 metre.